Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. O ülkeden kritik İHA hamlesi Türkiye ile birlikte üretecekler. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güven mektubunu sunarak görevine başlayan Sri Lanka'nın yeni Ankara Büyükelçisi Dissanayake, Anadolu Ajansı muhabirinin iki ülke ilişkileri hakkındaki sorularını yanıtladı. Dissanayake, Türkiye'ye gelmesinin bir rüyanın gerçekleşmesi gibi olduğunu belirterek, "Şimdiden buradaki yemeklere bayılıyorum. Şimdiden buradaki yemeklere bayılıyorum. Ülkeyi zaten seviyordum. Havasını sevdim. Bu ülkeyle ilgili sahip olduğum bu olumlu enerjiyi, imajı ve duyguları, ülkelerimizi birbirine yakınlaştırmak ve işbirliğimizin karşılıklı gelişimine katkıda bulunmak için dört gözle bekliyorum" dedi. Sri Lanka Dışişleri Bakanlığı'na 1996'da katıldığını, Tokyo, Stockholm ve Roma'daki büyükelçiliklerde görev yaptığını kaydeden Dissanayake, Sri Lanka'nın Şangay Başkonsolosluğu ve Vietnam Büyükelçiliği yaptığını söyledi. Dissanayake iki ülke arasındaki işbirliğine işaret ederek o kadar çok fırsatımız var ki ticaretimizi ve yatırımımızı olduğu kadar turizmi de çift yönlü olarak geliştirebiliriz. Bunu dört gözle bekliyorum. Siyasi ilişkiler açısından Sri Lanka, Türkiye'nin küresel bir güç olarak öneminin farkında ifadesini kullandı. Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna'daki arasındaki barış çabalarına ve tahıl koridoru anlaşmasına değinen Dissanayake, tahıl anlaşmasının Türkiye'nin yumuşak gücünün iyi bir göstergesi olduğunu vurguladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun 2022'nin başında Sri Lanka'ya yaptığı ziyarete de değinen Dissanayake, bence çok yerinde bir ziyaret oldu. O ziyaretin ilişkilerimizi artırmamıza vesile olduğunu da biliyoruz ifadelerini kullandı. Dissanayake söz konusu ziyaretin iki ülke arasındaki etkileşimi de artırdığına dikkati çekerek, umuyoruz ki gelecek yıl Dışişleri Bakanımız Antalya Diplomasi Forumu'nu ziyaret edebilecek ve bu da ilişkileri daha da yakınlaştıracaktır diye konuştu. Türkiye'de 8 Sri Lanka Fahri Konsolosu'nun olduğunu aktaran Büyükelçi Dissanayake, kendileriyle şimdiden görüşmeye başladık. Bağımsızlığımızın 75. yılını kutlarken ikili ilişkilerimizin yanı sıra tüm bu bölgelerde fotoğraf sergileri, aile gezileri, yemek festivalleri gibi bir dizi etkinliğimiz de olacak dedi. Sri Lanka, Türkiye ile savunma sanayisi alanında işbirliği yapmayı düşünüyor mu sorusuna ise Dissanayake, bir ilgi var. Geçmişte bu bağlamda bazı ziyaretler olmuştu. Sri Lanka, Türkiye ile savunma sanayi alanında işbirliği yapmayı düşünüyor mu sorusuna Dissanayake, bir ilgi var. Geçmişte bu bağlamda bazı ziyaretler olmuştu. Şu anda bazı işbirliklerinde görüşüyoruz. Potansiyel olduğuna eminim yanıtını verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.